Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kinetik kumdan yaptığımız güzel şekilleri size göstereceğiz. Yani kinetik kum oynayacağız biraz. Yanımda Semra var.
Evet. Semra.
Gene. Hadi o zaman açalım.
<laughs>
Bugün bayağı bir video gelecek.
Bu arada rengi pembe.
Bugün birlikte bayağı bir video gelecek. Bugün hayat yok da bugün hayatımda çektiğim en çok videoları bugün çekeceğim.
O parça düştü galiba. Bu şekilde. Aa.
Yani eski kanalımda bile bu kadar çok video çekmemiştim bir günde.
Evet, şimdi onu kaldırabiliriz bence.
Bence bunu da oynayalım havuzunda.
Ha tamam. Şöyle hemen açalım. Abi şey diyeceğim arkadaşlar.
Evet, açalım.
Benim bir şey yapacağım. Ha, şuna da dolduralım mı? Sence nasıl olur?
Bence yok.
Şunu doldursak bilirmiştik ama.
Dış ses. Yüzümü, yüzümüz çıkıyor mu?
Efendim? Hayır.
Tamam. Oo, çok rahatlatıcı görüyorsunuz.
A S M R diyelim biz bu videoya. Çünkü sessiz A S M R bakıp rahatlatan A S M R'ler oluyor bazen.
Aynen.
Bunlar, biz onlardan diyelim.
Ama elime çok fazla yapışıyor. En son yıkarız artık.
Zaten yıkayacağız.
Şimdi
Yıkamazsak hiçbir şey yapamayız.
aynen. Şimdi arkadaşlar benim ilk yapmak istediğim tren.
Ben duvar yapacağım.
Tamam, ben de tren yapacağım. Umarım güzel yapabilirim.
Hmm. Bu arada arkadaşlar diyorsunuz dış ses neden sizle oynamıyor?
Sonra sizlere de göstereceğiz.
Onun kendi kararı videoda olmama, değil mi? Yani o videodan sonra oynamayı daha çok istiyor, değil mi dış ses?
Evet.
Yani duydunuz. <clears throat> Ve yüzün, yanlışlıkla yüzünün çıkmasını da istemiyor. Bizim bazen yanlışlıkla çıkıyor, o çıkmıyor. Onun çıkmasını istemiyor.
Bu arada hemen hani yanlışlıkla görününce linçlemeyin.
Yani yüzünü gösterdi falan diyorsunuz. Ben bir duvar yaptım. Şöyle. Ben şöyle bir duvar yaptım arkadaşlar.
Bir daha gösterir misiniz?
Benimki çıktı mı? Hayır ya arkadaşlar, görüyorsunuz benimki bozuldu.
Olamaz. Ben de bozdum.
Çuu. Çok rahatlatıyor.
Yani. Arkadaşlar biraz da A S M R gibi sessiz yapalım.
Evet, herkes üç, iki, bir, sıfır tıp. Bu arada arkadaşlar bu biraz daha kısa bir video olacak. Anında bitecek, haberiniz olsun. Belki part ikisinde yapar Sahra.
Aynen.
Çok rahatlatıcı arkadaşlar. Hani Şöyle görüyorsunuz resmen elime halle gibi sürülüyor böyle. Bu arada halle yanlış örnek verdim. Şey, çokokrem gibi sürülüyor, Nutella gibi sürülüyor böyle, çok rahat.
Bu arada arkadaşlar size bugün bir video